Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıflarla çokgenler konusunu işlemiştik. E, dört, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, paralel kenar, yamuk gibi şekillerde açılar bulmayla ilgili sorularımızla devam ediyoruz. Şimdi birinci sorumuzda şekildeki A B C D yamuğunda A B paraleldir, A B paraleldir D C'ye demiş. Hemen çiziyorum, paralelliğimi gösteriyorum. E noktası köşegenlerin kesişim noktasıymış. B D C açısı, B D C açısı vermiş kırk derece. B E C açısında yetmiş beş derece olduğuna göre C A B açısını soruyor arkadaşlar benden. C A B. Benden şuradaki açıyı istiyor. Şimdi arkadaşlar soruyu çözmeye başlıyorum. Paralel e, burada paralellik varsa Z kuralından bu açı neyse arkadaşlar burası da aynısı değil midir? Benden istediği yer. Ben buraya x dersem burası da x'tir. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar. Şu açı birbirini, e, şurası doğru açıdır. yüz seksen dereceye tamamlar. O zaman yüz seksenden yetmiş beşi çıkarırsam yüz beş derece. Şu açının ölçüsü yüz beş derece midir? Evet, yüz beş derecedir diyorum. Şimdi buradaki üçgeni hepimiz görüyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. O zaman ben ne yaparım? yüz beş ile kırkı topluyorum arkadaşlar. yüz kırk beş derece. E, burayı bulmak için de yüz seksenden kırk beşi çıkarıyorum. ondan beş gitti beş. Burada kaldı yedi. yediden dört gitti üç. Yani benden istediği x açısı kaç dereceymiş? otuz beş dereceymiş arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Bir sonraki şeklimiz eşkenar dörtgen. Şekildeki A B C D eşkenar dörtgeninde A D B açısı kırk derecedir. Vermiş soruda. Zaten D C E noktaları doğrusal olduğuna göre burası doğrusalmış. Yani şu iki bana doğrusal olmasını söylemesinin sebebi şuradaki iki açının toplamının yüz seksen olduğu arkadaşlar. Buna göre B C E açısını soruyor benden. B C E açısını soruyor. Şuradaki açıyı X diyorum. Sorumu çözmeye başlıyorum. Eşkenar dörtgense arkadaşlar, eşkenar dörtgenin özellikleri neydi? Tüm kenar uzunlukları birbirine eşitti. Ve eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirine ne yapıyordu? Açıortay doğrusu olacak şekilde, yani bir açıyı, bir köşedeki açıyı iki eş açıya bölecek şekilde ortalıyordu. O zaman burası kırk ise burası da kırk. O zaman diyorum ki toplamı seksen ise karşılıklı açılar eşitti. Burası seksen, burası da kırka kırk bölüşecek.
Aynı şekilde eşkenar dörtgende arkadaşlar karşılıklı kenarları birbirine paraleldi. Bu kenar bu kenara paralel, bu kenar da bu kenara paralel. Şimdi şurası da buna paralelse. Herkes şuradan Z'yi görebiliyorsa soru bitecek arkadaşlar. Bakın ters bir Z var. Buradan geldim buraya. Buradan da buraya döndüm. Bu kenar bu kenar, burası paralelse bu da buna paralel. Bakın Z harfini görüyor musunuz? Bu açının toplamı seksen derece ise arkadaşlar burası da ters açıdan seksen derecedir derim ve soruyu bitiririm. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir paralel kenar vermiş. A B C D paralel kenar, A B C yüz on derece. A B C yüz on dereceymiş. Evet. elli derece olduğunu vermiş buradaki açının. Benden D C E açısını soruyor. D C E. Yani benden şuradaki açıyı bulmamı istiyor arkadaşlar. X diyorum. Şimdi paralel kenarın özelliklerinden hatırlayalım. Paralel kenarın karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşitti. Burası yüz on ise arkadaş, burası da yüz ondur. Aa, burası bir üçgen. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. yüz on artı elli artı x yüz seksen dereceyi verecek bana. yüz on ile elliyi toplarsam yüz altmış artı x yüz seksen derece ise arkadaşlar x buradan kaç derece gelir? yüz seksenden altmışı çık-, yüz altmışı çıkarırsam yirmi derece bulurum. Cevabımız Adana'dır. Bir sonraki şekil dikdörtgen. A B C D dikdörtgeninde A B D açısı otuz vermiş soruda. E A B açısı, E A B açısı elli derece demiş. A E uzunluğu, gençler burası önemli. A E uzunluğu hemen çiziyorum şöyle farklı bir renkle göreyim. A E uzunluğu D B uzunluğuna eşitmiş bakın. D B uzunluğuna eşitmiş. Tamam. Buna göre A E C açısını istiyor benden. A E C. Benden şu yukarıdaki açıyı bulmamı istiyor. Şuraya X diyorum. Şimdi dikdörtgeni bir hatırlamanız gerekiyor bu soruda. Köşegen bilgimizi ölçüyor dikdörtgende. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları İşte burada görmemizi beklediği şey, arkadaş diyor ben sana bu köşegeni çizdim, buraya da eşit olduğunu söyledim. Sen de diyor diğer köşegeni çizip de diyor eşit olduğunu gösterebiliyor musun bana? Ben diyor bu bilgimi ölçüyorum diyor. Gelin buradan bunu böyle çizelim. O zaman işte burası da pembe kadar uzunlukta olacak mı arkadaşlar? Aynen olacak. İşte o zaman ne oluyor? Burası da ikizkenar üçgen oluşturdu mu? Bu açıda x'e eşit oldu mu? Benim nereyi bulmam gerekiyor? Bakın şu üçgen ikizkenar üçgen oldu. Burası da pembe kadar kolu, burası da pembe kadar. İki kol eşitse taban açıları da birbirlerine eşittir. O zaman benim bulmaya çalıştığım açı şurayı bulursam diğer tarafları bulmak kolay arkadaşlar. Orayı bulabilmek için de tekrar buraya dönüyorum. Bakın. <coughs> Köşe, e, dikdörtgenin köşegenleri birbirine ortalardı. Yani buraları iki eş parçalara bölmez mi? Uzunlukları da eşit olduğu için bakın buralarda da ikizkenar üçgenler oluştu. Bana şu açıyı otuz vermiş. E burası otuzsa burası da otuz değil midir? Şekle taşıyorum o otuzu. Gençler burası otuzsa bakın buralar birbirlerine eşit. O zaman burası da otuzdur. E burası otuzsa şuranın tamamına elli demişti. Buraya yirmi kaldı. Şimdi şuradaki üçgeni şuraya taşırsam daha net göreceğiz. A, E, C üçgeni. İkizkenar bir üçgen mi? Evet. O zaman şurası da yirmi derece mi arkadaşlar? Burası x ise demiştik. Burası da x'ti. Bunu aynısını buraya taşıdım. Daha rahat görelim diye. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece mi? Evet. iki x artı yirmi yüz seksen derece ise attım karşıya iki x eşittir yüz altmış. O zaman ikiye bölersem x kaç derece geldi? seksen derece. Cevap C'dir diyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gene bir paralel kenar vermiş. Şekildeki A B C D paralel kenarında E F diktir D C'ye ve A E doğru parçası A açısının açıortayıdır. Tamam, zaten soruda vermiş. Dikliği de göstermiş. Buranın da açıortay olduğunu söylemiş. Benden neyi istiyor arkadaş? A E F'yi istiyor. A E F. Benden istediği açı burası. X'tir diyorum. Şimdi burayı bulmaya çalışacağım. Şurası dikse arkadaşlar ben bunu aşağıya doğru dümdüz uzatırsam gene dik olmaz mı? Burası doksansa burası da doksandır. Şimdi devam ediyorum gençler buradan. Ben neyi biliyorum? Hatırlayın. Şuraya çizeyim hemen. Paralel kenarın karşılıklı açıları birbirine eşitti. Burası seksen ise soruda burası da seksen olacak.
Aynı şekilde ardışık açılarının toplamı da yüz seksen dereceyi veriyordu. Bunların ikisinin toplamı yüz seksen dereceyi veriyordu. O zaman burası seksen ise buraya yüz kalır. Burası da yüz olur. Şimdi bu bilgileri hatırladık. Dönelim sorumuza. Burası seksen ise arkadaşlar şurası da tamamı seksen olacak. Açıortay bir açıyı iki eş parçaya ayıran doğru parçası mıydı? Evet. O zaman sekseni kırk kırk bölüştüler mi? Bölüştüler. Aha bakın burada bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgende iki tane iç açının toplamı karşıdaki açının dış açısına eşitti. Hatırlayın. O zaman x nedir arkadaşlar buradan? doksan artı kırktan yüz otuz derece buluruz. Eğer buradan bulmak istemiyorsanız üçgenin iç açılarından da gidebilirsiniz. doksan, kırk daha yüz otuz, yüz seksenden çıkarırım yüz otuzu. Buraya kaç kalır? elli kalır. Tamamı yüz seksen ise tekrar yüz seksenden elliyi çıkarırım. yüz otuzu bulurum. İki tür yolda aynı yere çıkıyor. Bir sonraki sorumuz yamuk vermiş arkadaşlar. D C paraleldir A B'ye. Yamuğun zaten en az iki, en az bir, e, iki kenarı birbirine paraleldi. Burada da vermiş paralelliği. D C A B'ye paralel diyor. Paralellik önemli sorularda, açı sorularında arkadaşlar hemen koyuyorum. Çünkü Z kuralı, U kuralı gibi kuralları bana hatırlatıyor. Şimdi ne demiş burada? D C uzunluğu C B uzunluğuna eşittir demiş. Aa, burası D C neyse burası da aynı uzunlukta. İkizkenar üçgen çıktı mı? Tepe açısı yüz ise buradaki iki açı bunlar eş bölüşmeyecekler mi buraları? yüz seksenden yüzü çıkarıyorum hemen. seksen. sekseni de ikiye bölersem bu iki açı kırk kırk bölüşecekler. İç açıları toplamı da yüz seksen olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. kırk kırk bölüştüler. Benden nereyi istiyor? A D B açısını istiyor. Benden istediği açı şurası gençler. E ben D C'nin A B'ye paralel olduğunu biliyorum. Bakın burada Z var. Bu açı, şu açı neyse burası da onun aynısıdır Z kuralından. O zaman burası da yaptı mı kırk? E, üçgen var gene. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece yapacak. Yani otuz beş artı kırk artı x gençler yüz seksen derece yapmak zorunda. Ne yapıyorum? otuz beş ile kırkı topladım. yetmiş beş derece artı x yüz seksen ise bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. yüz seksenden yetmiş beşi çıkarıyorum. X eşittir yüz beş derece diyorum arkadaşlar.